Merhaba arkadaşlar, kanalımızın sevgili ve değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından gelen en güzel görüntülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Çiftimizin güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız, çiftimizi yepyeni aşklarımızı çok güzel yepyeni projelerde görmek istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.